İlerleyelim, sonra ticaret hacimlerine de değiniriz. Türk Yatırım Fonu'nun en kısa sürede hayata geçirilmesini e, sağlanacak mali olanaklara e, temas etti Başkan Erdoğan. Ne dersiniz? Nasıl değerlendirmek gerekir?
Açıkçası dün itibariyle o havayı teneffüs ederek bugün Türkiye'ye ayağımızın tozuyla gelip bugün yayına bağlanmamıza bizler için çok onur verici. Uğur Bey, şöyle ki özellikle ortak fon kurulması Türk Devlet Teşkilatı üyeleriyle Türkiye arasındaki ticari manadaki finansal argümanın desteklenmesi noktasında çok önem atfetmekte. Çünkü gelişim ve istihdam için özellikle sosyal ve ekonomik projelerin kalkınmasında finansal argüman olarak ortak fonun kurulması hayati önem arz etmekte. Bununla birlikte KOBİ'lerin daha da işbirliği mahiyetinde gelişime açık olması, Türk know-how'unun o bölgeye daha da kanalize olması, ayrıca Türk Devletler Teşkilatı'ndaki ihracat yapan ve gelir dengesini koruyan firmaların dış kaynaklı dalgalanmalara karşı bir kaldıraç vazifesi görecek ortak fonun e, o bölgedeki dış ticaret hacminin artmasına ciddi katkı sağlayacağını öngörüyoruz. Şöyle ki özellikle o bölgede bir nokta üç trilyon dolarlık bir gayri safi yurt içi hasılasının milli gelirin olduğunu zaten rakamsal figürlerde görmemiz itibariyle ve beş yüz altmış milyar dolarlık bir dış ticaret hacminin o blokta şu anda vakıf olması hüviyetiyle aynı zamanda iki yüz altmış milyar dolarlık şu anda o bölgelerde iç yatırımda stok anlamında üretime angaje olmuş bir meblağın gözler önünde olduğu vaziyette ortak fonun bu rakamsal dinamizme daha da etki edeceğini görüyoruz. Çünkü Uğur Bey, şöyle bir rakamsal analiz de özellikle belirtmek isterim. Türk Devletler Teşkilatı'nın, yani Türk Cumhuriyeti ülkelerinin bulunduğu havzada son dönemde, son on yıllık bazda doğrudan yabancı sermaye yatırımının dünya ortalamasının üç katından fazla o bölgeye angaje olduğunu özellikle belirtmek isteriz. Tabii bununla birlikte dünyadaki ortalama büyümenin yüzde iki standartlarında olduğunu ve dünyadaki otuza yakın gelişmiş ülkenin yüzde üç nokta dört büyümeye sahipken bu havzanın Türkiye Cumhuriyeti ülkelerinin yüzde dört nokta sekizlik bir büyümeye haiz olması da çok gelişime açık olduğu ve dışarıdan doğrudan yatırımcıya da tabiri caizse gel gel sinyalini verdiği bir bölgeden bahsediyoruz.
Evet. Başkan Erdoğan, transit yük taşımacılığının kolaylaştırılması ticaret hacmimizi arttıracak dedi ve son rakamlara temas etti. Ülkelerimizin ticaret hacmi yedi yüz milyar dolara ulaşıyor diyor. Bunu da yukarı yönlü arttırmak için elimizden geleni yapacağız dedi. Hem mevcut hacmi nasıl değerlendirirsiniz hem de yukarı yönlü gelişmesi adına neler yapılmalı?
Şimdi şöyle ki Uğur Bey, özellikle Türk Devlet Teşkilatı üyeleri Avrupa Birliği gibi, ASEAN gibi, Avrasya Ekonomi Birliği gibi ülkelerin birbiriyle kolektif maliyet faaliyetlerini hayata geçirerek, icra ederek çok ciddi dış ticaret hacmine uğra yakalamalarına mütakip e, Türk Devletler Teşkilatı da şu anda bu hüviyette çok ciddi manada ilerliyor. Çünkü bu bölge jeopolitik manada Doğu ile Batı'nın geçiş güzergahında çok stratejik bir hub ve burada on trilyon dolarlık bir ekonomi bloğundan bahsediyoruz. Maalesef Sayın Cumhurbaşkanımızın da belirttiği gibi yeteri kadar bu dinamizmden bu havza faydalanamıyor. Onun için bu geçişkenliği, bu bölgenin transit gelir geçişlerde daha fazla gelirlerden fazla pay alması için, çünkü özellikle Orta Asya, Orta Doğu, Türkiye, Çin bileşeninde, mal ve hizmet bileşeninde transit geçiş konumunda olması nedeniyle bu ülkelerin biraz öncesinde vurguladığınız gibi yaklaşık üç nokta altı milyarlık nüfusa hitap eden bölgenin stratejik bir konumu da gözler önüne serilmesinden mütevellit birçok dinamizmi birbirine destekleyecek şekilde Türkiye'nin de bu sürece katkı verdiği aşikardır.
iki bin yirmi üç üzerine yapılan planları da konuşacak olursak hedefte e, bu ilişkiler anlamında ve e, ticaret anlamında neler var?
Şimdi şöyle ki özellikle Türkiye ile Macaristan bu bloğun imalat sanayi tarafını üstlenirken Kazakistan, Azerbaycan, Türkmenistan doğal gaz ve enerji kullanımındaki o bölgenin e, parçasal, bütünsel işlerini oluşturmakta. Kırgızistan'la Özbekistan'da insan kaynakları noktasında e, bu bölgenin e, parça unsurları olarak gözler önüne çarpılıyor. Tabii Türkiye'nin özellikle imalat sanayi ağırlıklı bu bölge ihracatının olduğunu ve ithalatının da doğal kaynaklar üzerinden kalemlerin e, dış ticaret hacmine yansıdığını gördüğümüz zaman ve totalde Türkiye orijinli firmalarımızın bu Türk Devletler Teşkilatı üyelerine ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ülkelerinin bütün bütünsel kapsamında üç bine yakın firmamız şu anda hali hazır altyapı projesinde faaliyet gösteren Türk firmalarımız dahil e, sürece entegre olmuş durumda. Tabii bu rakamları arttırmak, özellikle Türkiye'nin know-how teknolojisinin entegre edilmesi, cluster, kümeleşme modelinin entegre edilmesi ve sanayileşmenin entegre edilmesi hayati önem arz etmekte ki biz bu cluster modelini Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız ve KOSGEB'le birlikte D İ K Türkiye Tacikistan İş Konseyi olarak Tacikistan'da pilot bölge olarak uygulamaya başlamış bulunmaktayız Uğur Bey. Biraz açmak isterim isterseniz bu konuyu da.
Bir iki dakika içerisinde toparlayacak olursanız buyurun.
Ee, şöyle ki özellikle Tacikistan'da e, biraz önceki bahsettiğimiz gibi lojistik manada kara koridorunda, karayolu taşımacılığında Doğu Asya'dan Akdeniz, Doğu Asya'dan Avrupa, Doğu Asya'dan Rusya, Rusya'dan Orta Doğu ve Güney Asya bileşeninde stratejik bir konuma me- mevzilenmesi münasebetiyle ve Türkiye ile Tacikistan arasında müttefiklik manasında enerji güvenliği, gıda güvenliği, sanayileşme ve lojistik altyapının gelişmesi noktaları birbirini tamamlayan süreçte entegre olmasıyla birlikte özellikle private public partnership modeline Türk, Tacikistan'ın Afganistan ve siyasi pazarına yakın olmasıyla birlikte Türkiye'deki ulaşım sektöründe faaliyet gösteren altyapı ve enerji firmalarında P P P modeliyle D E I K kanalıyla Tacikistan'a entegre etmek istiyoruz. Çünkü Tacikistan aynı zamanda beş yüz yirmi yedi milyar kilowatt saat hidroelektrik santrallerine sahip, rezervler bakımından dünyada sekizinci sıraya kendini konumlanmış vaziyette.
Evet.
O nedenle Türk müteahhitlik ve enerji sektöründeki faaliyet gösteren firmalarımız da Tacikistan'la birlikte bütün Orta Asya coğrafyasını entegre etmek için D E I K olarak hummalı bir çalışmamızın olduğu da aşikardır.
D E İ K Türkiye Tacikistan İş Konseyi Başkanı Cihangir Saatcioglu. Çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için.
Biz çok teşekkür ederiz Uğur Bey, iyi yayınlar.
Sağ olunuz, teşekkürler. Efendim başka bir başlıkla devam edeceğiz. E Y T.